Merhaba, TÜBİTAK'ın yapmış olduğu 2004 Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Çevresinin uzunluğu pi olan bir üçgenin dış bölgesinde kalan ve üçgene olan uzaklığı 1'i aşmayan noktaların oluşturduğu bölgenin alanı nedir diye sormuş. Şimdi bir kere bir üçgen çizeceğiz rastgele. Bu üçgenin çevresi pi'ymiş. Şu şekilde. Örneğin herhangi bir üçgenimiz olsun bu. Çevresinin pi kadar olduğunu biliyoruz ve bunun etrafında biri aşmayan, bir birimi aşmayan noktaların olduğu bölgeyi soruyor. Şimdi burada bir birimlik alan çizgiler oluşturursak burada kenarlardan bakın bir birim burada olabilir, bir birim bu kadar ileride olabilir, bir birim bu şekilde ileride olabilir. Aynı şekilde bir birim bu uzaklıkta olsun. Bu şekilde bir birimleri bu şekilde gösterebiliriz. Şimdi dikkat ederseniz burada tam köşelere geldiği durumlarda şöyle bir yay dilimleri oluşturacak. Yarıçapı 1 olan. Burada da bir birimlik yarıçapı 1 olan daire dilimleri oluşturmuş olur. Ve burada bir birimlik kısımlar bakın şu kısımlarda dikdörtgenler olmuş olur. Çizdiğimiz gibi şu şekilde dikdörtgensel kısımlar oluşuyor. Yani gördüğünüz gibi köşelerde, yani kenarlarda, kenarların üzerine uzun kenarları eşit olan dikdörtgensel kısımlar oluşmuş olur buralar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra buradaki daire dilimlerini de bulmamız lazım. Yani bize sorulan alan burada en az en fazla bir birim uzaklıktaki noktaların oluşturduğu bölgeler bu dikdörtgensel bölgeleri, bu daire dilimlerinin alanlarını bu kısımların hepsinin içini doldurması gerekiyor. O yüzden bize buradaki tüm dikdörtgenlerin ve daire dilimlerinin alanlarını sormuş oluyor. Yani şu dikdörtgenlerin alanları, daha sonra daire dilimlerinin alanlarının toplamını bulmamız lazım. O yüzden şöyle yapacağız. Şimdi dikkat ederseniz buradaki daire dilimleri toplamda bir tam daire yapar. Nedeni şudur. Mesela ben buradaki açıya alfa dersem şurada içerideki açı 90, 90, 180, tamamı 360 olması için şu kısma gördüğünüz gibi 180 eksi alfa kalır. Aynı şekilde ben buradaki açıya örneğin beta dersem burası da gördüğünüz gibi 180 eksi beta kalır. Toplam 360 olması için. Aynı şekilde buradaki açıya teta dersem içerideki bu açıda 180 eksi teta gelmiş oluyor. Buradaki iç açılar toplamı da 180 olacağı için üçgenin iç açıları toplamı. Toplarsanız 180, 180, 3 tane 180'den 540 geliyor. Eksi parantezine aldığımda alfa artı beta artı teta eşittir 180 olmuş oluyor. Burada alfa, beta, teta'nın toplamına bakarsanız 360 dereceye gelmiş oldu. Alfa artı beta artı teta'nın toplamı gördüğünüz gibi 360 derece oldu. Yani alfa, beta, teta'nın toplamı 360 derece olduğuna göre bunların da yarıçapları 1 olan daire dilimleri oluşturmuş oldu. Yani buraların bir birim olduğunu zaten söylemişti. En fazla bir birim mesafeye ulaştığı için. O yüzden bu daire dilimlerinin olduğu alanlarda tam bir daire oldu 360 dereceden dolayı. Daha sonra şu kısımlara da, kenarlara da x, bu kenara y, bu kenara da örneğin z diyelim. Örneğin Buradaki dikdörtgenin alanı gördüğünüz gibi x çarpı 1'den x olur. Buradaki dikdörtgenin alanı z çarpı 1'den z olur. Aynı şekilde diğer dikdörtgenin alanı da, yani burası da y çarpı 1'den y olur. Daire dilimlerinin alanları da tam bir daire olduğu için, yarıçapı da 1 olduğu için pi r kare olur. Yani sonuç tüm oluşan şu daire dilimlerinin alanlarıyla dikdörtgenlerin alanlarının toplamı x artı y artı z artı bir tane dairenin alanı da pi çarpı r kareden pi gelecek orası da. Zaten bize üçgenin çevresini de başlangıçta pi vermişti. Yani x artı y artı z toplamı da pi'dir. Pi artı pi'den cevap 2pi olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız D seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki olimpiyat geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.